Evet kıymetli katılımcılar, lütfen.
AK Parti'de ilçe kongreleri hız kesmeden devam ediyor. Geçtiğimiz hafta gerçekleşen Kartepe ve Darıca kongrelerinin ardından kongre takvimi bugün gerçekleştirilen Gölcük Kongresi ile devam etti. Kongrede mevcut Başkan Kemal Yavuz tek aday olarak seçime katıldı. Programa AK Parti Kocaeli Milletvekilleri Saadettin Hülagü, Radiye Sezer Katırcıoğlu, Veysel Tipioğlu, Mehmet Akif Yılmaz, Cemil Yaman, Sami Çakır, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, İl Başkanı Şahin Talus, M K Y K üyesi İlyas Şeker, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, eski il başkanları, ilçe başkanları ve çok sayıda partili katıldı. Kongreye katılması beklenen Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayankaya kongreye katılmadı. Kongrede konuşan Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, her alanda çalışmaya ve eser üretmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Yeniden büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için, yeniden büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası ve Türkiye yüzyılının gerçekleşmesi için bundan önce olduğu gibi bundan sonra da var gücümüzle bir günü bile boş geçirmeksizin çalışmaya devam edeceğiz.
Sezer'in ardından konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, AK Parti görevlilerin partisi değil, gönüllülerin partisidir ifadelerine yer verdi.
Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz gün Ankara'daki genişletilmiş il başkanları toplantısında şöyle bir ifade kullandı. Kendi aklıma da not ettim. Bunu arkadaşlarıma mutlaka söylemeliyim dedi. AK Parti görevlilerin partisi değil, gönüllülerin partisi.
Büyükakın'dan sonra kürsüye gelen AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu, çalışacağız, üreteceğiz, birlik ve beraberliğimizi devam ettireceğiz. Bir tane terörist kalmayana dek devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
O mühendisin söylediği gibi onlara inat çalışacağız. Onlara inat üreteceğiz. Onlara inat birlik ve beraberliğimizi daim edeceğiz. Ve bir tane terörist kalmayana dek bu mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. İşte o yüzden biz bu kongredeyiz. O yüzden AK Parti'nin neferleriyiz. O yüzden AK Parti'nin her kademesinde yirmi üç yıldır heyecanla, inançla, kararlılıkla, inatla yolumuza devam ediyoruz.
Son olarak konuşan AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, bir ve beraber olmalıyız. Bu bir tercih değil, zorunluluk. Başka türlü başa çıkamayız ifadelerine yer verdi.
Kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin, kökü bu topraklarda olan, anası, atası bu topraklarda olan, geçmişi bu topraklarda olan, geleceği bu topraklarda olan her bir vatandaşımızla her zamankinden daha büyük birlik ve beraberlik olma zamanı. Yürüyen merdivenleri dahi topal bırakanlar çöp mesaj hattı Bırakıp çöpleri toplamak için mesaj trafiği yapanlar lütfen gölge etmesinler. Biz bu süreçte daha çok insanı kucaklamak için kollarımızı daha çok açacağız. İçinden geçtiğimiz olağanüstü şartların gereği olarak ne parti içinde ne seçmen arasında küskün, dargın, kırgın bırakmamak üzere bütün arkadaşlarımızla hummalı bir çalışmaya başlayacağız.